Kasanı milyonlarla doldur, gölgelerin arkasına saklan. Antalya'da bu yılın vergi rekortmenleri açıklandı. Listenin zirvesinde yine turizmciler var. Delphin Otelleri'nin sahipleri Cömertoğlu ailesi 5 üye ilk 7'de sıralanıyor. Kurumlar vergisi rekortmenlerinin de neredeyse 3'te 1'i turizm işletmeleri. Yani Antalya'nın çarkını çeviren, kasasını dolduran yine turizm oldu. Ama rakamlar mı? Dudak uçuklatıyor. 46 milyar lira gelir vergisi matrahı, kurumlar vergisinde 100 milyar beyan. Antalya bu rakamlarla Türkiye'nin vergi liginde başı çekiyor. Ama asıl çarpıcı olan başka. Rekortmenler listesinde 100 kişiden 64'ü, 100 firmadan 46'sı adını açıklamadı, iyi mi? Kasaya milyarlar akıyor ama sahnede alkış almak istemeyen bir sermaye sınıfı var. Vergimi veririm ama adım anılmasın. Bu tablo iki şey söylüyor. Bir, Antalya ekonomisinin bel kemiği hala turizm. İki, bu bel kemiği taşıyanların çoğu perde arkasında kalmayı tercih ediyor. Yükü turizm taşıyor ama Antalya'nın geleceği sadece turizme bırakılacak kadar basit bir denklem değil. Listenin en çarpıcı kısmı rakamlar da değil. İsimlerin eksikliği. Antalya'nın büyük kazananları rekortmenler oldukları halde sahneye çıkmıyor. Neden? Vergi kaçırmadılar. Tam tersine rekor vergi ödediler. O halde neden gururla evet bu şehrin yükünü ben taşıyorum diyemiyorlar? Diyemiyorlar. Korku mu var? Devletle, siyasetle ters düşmekten mi çekiniyorlar? Yoksa yıllardır izlenen politikalar öyle kirli ki isimler göründüğünde soruların ardı arkası kesilmeyecek diye mi? Bir iş insanı için vergi rekortmeni olmak aslında bir şeref. Madalya, şeref madalyasıdır. Dünyadaki şirketler bununla övünür, reklam yapar, itibar inşa eder. Ama Antalya'da durum tam tersi. Burada sermaye ödediği vergiyi bile gizli yaşamak istiyor. Çünkü şeffaflık yok, güven yok, hesap verebilirlik yok. Ve unutmayın, bir şirket adını listeye koyduğunda 3 şüpheyle, 3 cepheyle karşı karşıya kalıyor. Devlet, madem bu kadar ödüyorsun, daha fazlasını da ödeyebilirsin diyor. Siyaset, madem rekortmensin seçimde yanımızda görün. Kamuoyu, onca vergi ödüyorsun da işçine ne veriyorsun? İşte bu yüzden saklanıyorlar. Çünkü bu ülkede şeffaflık ödül değil ceza getiriyor. Görünür olmak yerine görünmezliği tercih ediyorlar. Bu çarpıklığın temelinde dağıtım adaletsizliği var.
Turizm getirdiği devasa döviz ve vergi gelirleri ekonomik yapıyı kaydırıyor. Butik otelci, restoran sahibi, hediyelik eşya, satıcı kar etmeye çalışırken dev zincirler büyük sermaye kazançlarını şehrin merkezine topluyor. Yükü göğüsleyen kesim turizm dışındaki esnaf, üretici, sanayi ama listenin tepesinde yine turizmciler var. Rekortmenler listesi turizmcilerle dolu. Ama bu liderliği toplumsal sözleşmeye çevirecek vizyon nerede? Ve şimdi sesleniyorum. Siz perde arkasında kalanlar, isimlerini saklayan büyük vergi efendileri. Unutmayın, bu kentin gözü var, kulağı var, vicdanı var. Verginizi veriyorsunuz, tamam. Ama işin içinde övünmek değil, hesap vermek de var. Eğer Antalya'ya kattığınız serveti sokaktaki esnafa, tornacısına, çiftçisine, küçük turizmcisine dönüştürmüyorsanız, eğer belediyelerdeki soruşturmalar, ihaleler, rant düzeni sizi ürkütüp sahneye çıkmamayı seçiyorsanız bilin ki o kasanın içi kadar bu kentin de vicdanı vardır. Antalya vergi listelerinde milyarlarla oynayan turizm baronları var. Ama sahnede isimlerini gizliyorlar. Şehir onların cirolarıyla övünüyor ama sokaktaki esnaf, sanayici, çiftçi bu övünçten tek bir fayda göremiyor. Bir yanda gökdelen gibi oteller, diğer yanda kepenk indiren dükkanlar. Görünmezliği tercih eden bu sermaye şunu iyi bilmeli. Antalya artık sadece turistin bıraktığı dövize bakan bir şehir değil. Bu şehir şeffaflık talep ediyor. Vergimi verdim, ismimi sakladım devri bitti. Eğer ödediğiniz kadar şeffaflık göstermiyorsanız, kent ekonomisine adil katkı sunmuyorsanız, bu şehrin hafızasında rekortmen değil, sadece gölgede kalan isimler olacaksınız. Antalya'nın geleceğini gizli listelerde saklanan baronlar değil, bu kente şeffaflıkla, vizyonla, adaletle yön verecek cesur aktörler belirleyecek. Çünkü mesele sadece vergi ödemek değil, verginin gölgesinden çıkıp bu şehirle yüzleşebilmektir. Hoşçakalın.